Arkadaşlar. Şimdi videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü üç yüz abone oluyoruz ve bayağı az kaldı. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, biz bir ilk önce bir fotoğraf seçeceğiz. Ben çünkü logo yapacağım arkadaşlar. Bir tane fotoğraf seçelim arkadaşlar. Şimdi ben buraları tabi göstermeyeceğim. Çünkü burada benim G F X patch'im var. Yani almanızı tavsiye şey, çünkü alamazsınız. Çünkü ben bunu farklı bir yerden aldım ve göstermem yasak. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Bugün arkadaşlar o zaman Atatürk'le ilgili bir tane logo yapalım. Çünkü bugün yirmi üç Nisan ve sizlere bugün bu videoyu paylaşıyorum. Bugün yirmi üç Nisan'da böyle Atatürk arka planda böyle bir tane şeyimiz var. Şimdi öncelikle şu anda logoyu hala göstermiyorum. Çünkü yirmi üç Nisan yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı yazacağım herhalde arkadaşlar. Öyle bir şey yazarım. Şimdi buradan yirmi üç Nisan'ı yazdık, tamam mı? Eğer ki arkadaşlar Stylist'ta, Browse'da, burada My Stylist'ta böyle şeyleriniz varsa bunu kullanın. Yoksa gelin Color deyin arkadaşlar ve buradan istediğiniz rengi seçin. Benim olduğu için ben buradan kullanacağım ve bunu bir saniye yanlış oldu. Arkadaşlar bunu şey hangi renk yapabiliriz? Kırmızı olur mu? Kırmızı bayağı iyi olur hatta arkadaşlar. Sonra buradan geliyorsunuz Shadow, siyah. Bunu biraz arttıralım. Şöyle yirmi iyi arkadaşlar. Sonra buna font ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi fontumuzu da gelelim seçelim. Hemen arkadaşlar şuradan da fontumuzu seçtim. Görmüş olduğunuz gibi yirmi üç Nisan bu yazıyı yazdık. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı yazacağım arkadaşlar. Çocuk Bayramı. Ya bu bayağı bir kolay oldu arkadaşlar. Çok fazla. Bir saniye durun. Arkadaşlar kopyalamayı unuttum. Bir saniye. Evet yazdık. Sonra gel kopyala. Çocuk Bayramı. Yine arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. G F X patch'iniz varsa benim yani benimki olduğu gibi böyle bir G F X patch'iniz varsa logo yapmak çok kolay. Bakın arkadaşlar yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel logo yaptık. Bir saniye bu fontları şuradan boşluk koyuyoruz. Bir saniye Nisan boşluk koyuyoruz ki daha güzel olsun. Sizin eğer böyle bir fontunuz varsa böyle küçük gözüküyorsa boşluk koyun. Görmüş olduğunuz gibi yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı adında bir tane logo yaptık. Tabii bu çok güzel olmadı arkadaşlar ama idare eder yani. Ben beğendim. Yani kullanabilirim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir tane logo yaptık arkadaşlar. Hatta bu logoyu e, sizlere özel arkadaşlar tam bu videoyu izlediğiniz zaman kapak fotoğrafım olarak kullanacağım arkadaşlar. Şimdi yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun da yazalım arkadaşlar. En azından evet evet hem de çok güzel olsun. Kutlu olsun. Arkadaşlar bu Pixel Lab'ın eğitim videosunu da çekerim büyük ihtimalle. Bu eğitim videosu gibi olmadı çünkü. Başlığında yirmi üç Nisan Çocuk yirmi üç Nisan logosu yaptım diye koydum. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle küçük kısa bir tane logo yaptık arkadaşlar. Ve şu anda sizlerle birlikte hemen koyacağım YouTube kanalıma. Hemen gelelim. Bunu gel. İndir.
ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი ადქნა ფოტომი აბე საყვარლის შემონათვალი. ანინანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანინანანი ნინაო თანინანინა. ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ჩამონათალი.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte logomuzu koyduk ve çok güzel oldu arkadaşlar. Bu bir gün boyunca burada duracak ve bu videoyu şu anda yayınlıyorum arkadaşlar. Hemen izlemeyi ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.